Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte köpeğimizi gösteriyoruz.
Öyle değil, köpek çekiyor.
Burada yanımda Ali var. Çekin bakayım.
Dur abi.
<laughs>
Ya.
Cesur oğlum.
Bu gibi yapma.
He, tamam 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 tamam.
Yapacağız.
Bakın şöyle.
Cesur oğlum, bu gibi yapacağız.
Tamam tamam. Köpeğin göbeği yok oğlum.
Bu
Tamam sal bak.
Cesur oğlum.
Ya oğlum sal bir izleyiciler.
Bu gibi yap yapacağız.
İzleyiciler bir görsün sal.
Sığmıyor.
Sal sal sal. Sal tamam sal. Çekil bir göstereceğim.
Dur Cesur dur.
Şurada. Arkadaşım Aldo'nun yanında. Çok tatlı değil mi? Cesur.
Nerede Cesur?
Burada da başka bir köpek. Sen. Bizim konumuz Cesur. Bakın siyah olan. Tatlı. En tatlı köpek var ya.
Aga, aga, aga.
Hı.
Sana bir şey söyleyeceğim. Annemden para
Her neyse hadi bay bay arkadaşlar.